İstanbul Ümraniye'de bir kadın kaldırımda yürürken eski iş arkadaşının bıçaklı saldırısına uğradı. Boynundan bıçaklanan iki çocuk annesi kadın kanlar içinde yere yığılırken saldırgan esnaf tarafından yakalanıp darp edildi. Hastaneye kaldırılan kadının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi.
Direkt öldürmeye yaptı teşebbüs.
Tanıyor musun onu? Tanıyor, tanıyor, tanıyoruz.
Saklandı, pusu kurdu, boynundan bıçakladı. Talihsiz kadın takıntılı eski iş arkadaşının saldırısına uğradı. Esnaf cinayeti önledi.
Bıçağı elinden aldı, sonra biz onu linç ettik burada.
Olay İstanbul Ümraniye'de yaşandı. Akşam saatleriydi. Fazilet Doğan iş yerinden çıktı, evine doğru gidecekti. İşte o sırada şüpheli de kaldırımda onu bekliyordu.
Şu arabanın orada adam zaten önceden sarhoş, zaten içiyor.
Gördüğü gibi yanına gitti, aralarında tartışma çıktı.
Bağırışma olunca e, kapıya doğru yöneldim. Tinerci falan zannettim ben adamı. Sonradan meğersem birbirlerini tanıyorlarmış.
Gözü dönen adamın yanında ekmek bıçağı da vardı.
Şurada arkasından koşup orada bıçakla saldırıya geçiyor.
Elini kaldırıp kafasına doğru vurdu. Öldüresiye vurdu yani.
Talihsiz kadın aldığı darbeyle yere yığıldı. Çevredeki esnaf olan biteni görünce hemen müdahale etti.
O kafasında artık onu kurmuş büyük ihtimalle. Direkt öldürmeye çalışıyor yani.
Bıçağı salladı boynuna. Salladıktan sonra bizim arkadaş hemen tuttu, ikinciye müsaade etmedi.
Düşünce önüne gelen vurmaya başladı zaten.
Saldırgan yediği dayakla yerden kalkamadı, polis ve ambulansa haber verildi. Yaralı kadın tedavi için hastaneye kaldırıldı. Gözaltına alınan şüphelinin evli ve iki çocuğu olan Fazilet Doğan'ı sürekli rahatsız ettiği öğrenildi. Saldırgan ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi.